Merhaba sevgili tarih severler ve kanalımızın kıymetli takipçileri. Bugün sizi zamanda büyüleyici bir yolculuğa çıkaracağız. İnsanlık tarihinin en etkileyici, en güçlü ve en uzun soluklu medeniyetlerinden biri olan Roma İmparatorluğu'nun kuruluşundan yıkılışına kadarki destansı hikayesine dalacağız. Hazır mısınız? Roma İmparatorluğu tek bir günde kurulmadı, değil mi? Efsaneye göre M.Ö. 753 yılında Romulus tarafından yedi tepe üzerine kurulan küçük bir şehir devleti olarak ortaya çıktı. Başlangıçta krallıkla yönetilen bu genç şehir, M.Ö. 509'da son kralın devrilmesiyle bir cumhuriyete dönüştü. İşte asıl yükseliş de o zaman başladı. Cumhuriyet dönemi, Roma'nın askeri dehasını ve politik becerisini sergilediği bir çağdı. Disiplinli lejyonları, inanılmaz mühendislik yetenekleri ve stratejik evlilikler sayesinde İtalya Yarımadası'nı hızla fethettiler. Akdeniz'in kontrolü için Kartaca ile yaptıkları Pön Savaşları, Roma'nın kararlılığının ve gücünün zirve noktasıydı. Bu savaşlardan galip çıkan Roma, artık Akdeniz'in tek hakimiydi. Ama bu büyüme, beraberinde iç çatışmaları da getirdi. Güçlü generallerin yükselişi, siyasi çekişmeler ve sosyal eşitsizlikler Cumhuriyeti sarsmaya başladı. Gaius Marius, Sulla, Pompeius ve elbette Julius Caesar gibi figürler sahnedeki yerlerini aldı. Caesar'ın askeri dehası ve popülist politikaları, onu Cumhuriyet'in en güçlü adamı haline getirdi. Galya'yı fethetmesi ve ardından Rubikon'u geçerek iç savaşı başlatması, Roma'nın kaderini değiştirecek olaylardı. Diktatör unvanını alan Caesar, çok geçmeden suikaste kurban gitti. Caesar'ın ölümünden sonraki kaos, bir başka dev ismin yükselişine zemin hazırladı: Octavian. Caesar'ın evlatlık oğlu ve varisi Octavian, rakipleriyle girdiği mücadeleleri kazanarak tek başına iktidara geldi. M.Ö. 27 yılında kendisine Augustus unvanı verildi ve böylece Roma Cumhuriyeti resmen sona ererek Roma İmparatorluğu dönemi başladı. Augustus, Pax Romana, yani Roma Barışı adı verilen yaklaşık 200 yıllık bir altın çağı başlattı. Bu dönemde imparatorluk, politik istikrar, ekonomik refah ve kültürel gelişimle doruk noktasına ulaştı. Yollar, su kemerleri, köprüler ve devasa yapılar inşa edildi. Hukuk sistemi gelişti, sanat ve edebiyat altın çağını yaşadı. Roma, üç kıtaya yayılan devasa bir coğrafyayı yönetiyordu ve bu topraklara medeniyetini, dilini, yasalarını ve kültürünü taşıyordu. Trajan gibi imparatorlar, imparatorluğun sınırlarını en geniş hale getirirken, Hadrian gibi imparatorlar ise bu geniş toprakları korumaya ve konsolide etmeye odaklandı. Beş iyi imparator dönemi olarak bilinen bu zaman dilimi, Roma'nın gücünün ve ihtişamının simgesiydi. Ancak her büyük yükselişin bir de düşüşü vardır. Roma İmparatorluğu da bu kaçınılmaz döngüden payını alacaktı. Pax Romana'nın bitişiyle birlikte iç karışıklıklar, ekonomik sorunlar ve dış tehditler baş göstermeye başladı. 3. yüzyıl krizi, ardı arkası kesilmeyen imparator değişiklikleri, iç savaşlar ve ekonomik çöküşle imparatorluğu sarsan bir dönemdi. Enflasyon yükseldi, ticaret aksadı, sınırlar savunmasız kaldı.
Diokletianus gibi güçlü imparatorlar, imparatorluğu toparlamak için önemli reformlar yaptılar. İmparatorluğu Doğu ve Batı olarak ikiye ayırması, yönetimi kolaylaştırmak içindi ama uzun vadede iki ayrı devlete evrilecek bir sürecin başlangıcı oldu. Konstantin, Hristiyanlığı serbest bırakarak ve başkenti Roma'dan Bizantium'a taşıyarak Konstantinopolis adını verdi. İmparatorluğun kaderini bir kez daha değiştirdi. Doğu Roma, yani Bizans İmparatorluğu, 1000 yıldan fazla yaşamaya devam edecekti. Ancak Batı Roma İmparatorluğu için işler pek de iyi gitmiyordu. Kavimler göçüyle birlikte barbar kabilelerin saldırıları yoğunlaştı. Gotlar, Vandallar, Hunlar gibi gruplar, Roma topraklarını yağmalıyor, şehirleri ele geçiriyordu. Roma'nın büyük orduları artık bu saldırıları durdurmakta zorlanıyordu. Ekonomik sıkıntılar, orduya yeterli desteğin verilememesi, iç siyasetteki çekişmeler ve salgın hastalıklar imparatorluğun zaten zayıflamış olan yapısını daha da yıprattı. Batı Roma İmparatorluğu artık kendi ağırlığı altında eziliyordu. 410'da Gotlar Roma'yı yağmaladı. Bu, şehrin yüzyıllar sonra ilk kez yabancı bir güç tarafından ele geçirilmesiydi ve büyük bir şok etkisi yarattı. Sembolik olarak kabul edilen son darbe ise 476 yılında gerçekleşti. Barbar şefi Odoacer, Batı Roma'nın son imparatoru Romulus Augustulus'u tahttan indirerek imparatorluk nişanlarını Doğu Roma'ya gönderdi. Bu olay, Batı Roma İmparatorluğu'nun resmen sona erdiği tarih olarak kabul edilir. Peki, Roma neden yıkıldı? Tek bir neden yoktu. Aşırı genişleme, ekonomik çöküş, barbar istilaları, siyasi istikrarsızlık, orduya bağımlılık, ahlaki yozlaşma, kölelik sistemi ve hatta iklim değişikliği gibi pek çok faktörün bir araya gelerek imparatorluğu çökerttiği düşünülüyor. Ancak yıkılsa da Roma mirası asla ölmedi. Hukuk, mimari, mühendislik, dil, edebiyat, yönetim biçimi ve felsefe gibi birçok alanda modern dünyaya derin izler bıraktı. Latin dili, bugünkü birçok Avrupa dilinin temelini oluşturdu. Roma hukuku, hala modern hukuk sistemlerinin temelini teşkil ediyor. Roma yolları, şehir planlaması ve mimarisi, nesiller boyu ilham kaynağı oldu. Bugün bile, bütün yollar Roma'ya çıkar sözüyle Roma'nın merkeziyetçi ve etkili gücüne atıfta bulunuyoruz. Roma İmparatorluğu'nun hikayesi, insanlık tarihinin en muhteşem destanlarından biridir. Yükselişin ihtişamını, zirvenin ihtişamını ve kaçınılmaz düşüşün derslerini içinde barındırır. Bu hikaye, bize medeniyetlerin ne kadar güçlü olabileceğini ve aynı zamanda ne kadar kırılgan olabileceğini hatırlatır. Bugün bile, Roma'nın etkileri etrafımızda görülebilir. Mimarisinden dilimize, yasalarımızdan düşünce yapımıza kadar pek çok alanda Roma'nın izleri var. Bu, bize sadece tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir hikaye değil, aynı zamanda günümüzü şekillendiren canlı bir mirastır. Umarız bu destansı yolculuktan keyif almışsınızdır.
Roma İmparatorluğu'nun hikayesi, üzerine daha saatlerce konuşabileceğimiz kadar zengin ve karmaşık. Sizin bu konuda ne düşünceleriniz var? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla tarih dolu maceraya birlikte atılabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.